Efendim kripto para ekosistemini konuşacağız. Blockchain ve yapay zeka eğitmeni Devrim Danyal'la beraberiz. Devrim Bey merhabalar, hoş geldiniz, kolay gelsin.
Sevgili Gözde Hanım merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi özellikle kripto para ekosistem, ekosistemine ilişkin çok fazla başlık var ki geçtiğimiz hafta kripto para yasasını oldukça fazla konuşmuştuk. Acaba bu mevzuat e, hangi düzenlemeleri beraberinde getirecek? Kripto varlık işlemi sunmak için artık sermaye piyasası kurulundan izin almak zorunda olacak mı? Ve e, kripto platformlarının denetleme süreci nasıl gerçekleştirilecek? Ne dersiniz tüm bu başlıklara?
Ee, öncelikle uzun bir zamandır bekliyorduk e, yasalaşıyor olmasını. E, Sayın Mehmet Şimşek e, Singapur'a e, gitmeden önce e, elinde bu güçlü doneyle gitmek istedi ve biz e, çıkarmış ve e, ona e, orada eline kuvvetli bir koz vermiş olduk. Gri listeden çıkmak adına öncelikle bunu e, netleştirmekte ve belirtmekte fayda var. E, bizim e, yurt dışından gelecek yatırımlar için önemli olan bir başlıktı. Gri listeden çıkıyor olmamız e, temelinde e, bunun son madde olarak e, kırk maddenin e, kırkıncı maddesi olarak da kabul ediliyor olmasını bence e, önemsemekte fayda var. Ardından e, tabii bugüne kadar ilk defa Türkiye Cumhuriyeti tarihinde kripto paralar ya da kripto varlıklar e, legalleşmiş oldu ya da devlet tarafından tanınır hale gelmiş oldu. Bunun da şöyle bir e, avantajı var. Bugüne kadar hep tedirgin olan, bu süreçte e, ortada kalan herhangi bir devlet güvencesi olmadığı için ya da devletin yaptırımlarından e, uzak bir piyasa olduğu için tedirginlik duyan ya da oradaki süreçlere şüphe eden bir sürü e, yatırımcımız var. Bu e, kurum olabilir, birey olabilir. E, Bunların hepsi en azından bir artık legal olarak arkalarında duran bir piyasa olduğunun farkına varmış oldu. Bu, bu sürecin içerisinde şöyle maddelere baktığımız zaman toplam on dokuz maddeden oluşuyor yasamız ve içerisinde ilk defa tasarı düzeyinde tanımlamalar yapılmış durumda. Yani terminolojisi oturtulmaya başladı. İşte kripto para nedir, cüzdan nedir, kripto varlık nedir? Bütün bunların hepsi e, nasıl değerlendirilecek, nasıl kullanılacak, yaptırımları neler olacak? E, bu gibi başlıklar içerisinde e, hep e, konuşuldu. E, masada birçok e, kural koyucu vardı ama S P K'nın e, bu süreci yönetmesine karar verildi. Bir de en önemlisi tabii dijital süreçler olduğu için arkasında e, TÜBİTAK'ın desteğiyle birlikte e, bu iki kurumun e, bu piyasayı, piyasayı yönetmesi e, gündeme gelmiş oldu. E, şu anda e, yasa e, çıktıktan sonra, yani yasa tasarısı yasalaştıktan sonra e, bütün e, halihazırdaki piyasada e, bu ekosistemde oyuncu olan ve e, işte kripto paraların değiş tokuşu ya da e, hizmet sağlayıcı olarak geçiyor yasada, kripto varlık hizmet sağlayıcıları e, Yasa çıktıktan sonraki sürecin içerisinde S P K'ya başvuruları gerekiyor. Bu başvurular ne anlama geliyor? Ben bu işi yapmaya devam edeceğim. Bu iş e, benim e, ana işim, ana iş kolum olacak. İşte benim kurucum budur, ortaklarım budur e, tadında bir e, bildirim istendi kendilerinden ve S P K'nın sayfasında bir duyuruyla bu formun doldurulması istendi. Şu anda hem yerli hem e, yerleşik düzene geçecek olan yabancı borsaların hepsi bunları düzenliyor ve e, doldurur hale geliyorlar. Bir ay içerisinde tamamlanacak bu süreç. Tamamlanmasının ardından da S P K e, özellikle çıkan yasa e, sürecinden bir adım ilerisinde ikinci ve üçüncü düzenlemeler getirmeye başlayacak. Ve orada bir e, kripto varlık hizmet sağlayıcısının işte toplam yatırması gereken sermaye ne kadar olacak, e, ortakları ve sahibinin hangi yükümlülükleri olacak, bunları daha net bir şekilde belirleyecek. Burada da e, gene herkesin kafasında netleştirmek amacıyla şunu söylemek lazım. Özellikle bugüne kadar e, Türk kripto varlık değiş tokuş platformlarını kullanmayan, global borsaları kullanan e, tüm yatırımcılar halihazırda kullanmaya devam edecekler. Ancak orada da şöyle bir e, süreç izlenecek. E, onlar e, özellikle gelip Türkiye'de bir e, yerleşik düzende bir e, temsilcilik açmaları beklenecek ve onların tamamen açmış oldukları temsilcilik özellikle yurt dışındaki uygulamalarından bağımsız olarak çalışıyor olacak. E, global borsaların e, Türkçe dilinde yapmış oldukları yayınlara son verilerek onların Türkiye bacakları e, devreye girmiş olacak ki çoğu borsa şu anda bütün bunların hepsini zaten organize etmiş durumda. Ancak e, bir yanlış algıyı engellemek için şunu da netleştirelim. O borsalarda işlem yapılmaya devam edilebilecek. Yani global borsalarda işleyen, isteyen müşteriler, yatırımcılar e, yatırımlarını çekmek zorunda kalmayacaklar, devam edebilecekler. Sadece o borsalar Türkçe hizmet, e, reklam ya da destek veremez hale gelecekler. Bu uygulamayı kendi Türkiye'deki yerleşik siteleri üzerinden devam ettirir halde olacaklar. E, yaptırımlar var tabii ki. E, özellikle e, para cezası ve e, hapis cezasının gelmiş olduğu e, bir e, bu mağduriyetlerin çok olduğu süreçler var biliyorsunuz. O kavramlar netleştirilmeye başlıyor. Ardından e, en çok konuşulan konulardan bir tanesi vergi gelip gelmeyeceğiydi. Tekrar onun üzerine basalım. Şu anda çıkan yasanın içerisinde bir vergi yok. Ancak Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamaları doğrultusunda ona da ikinci ya da üçüncü düzenlemelerle birlikte S P K tarafından bir vergi süreci getirilecek. Bunu da artık dile dökme, dökülmeye başlandığını görüyoruz. E, toplamda yüzde bir S P K'ya, yüzde bir de TÜBİTAK'a olmak üzere e, kripto varlık hizmet sağlayıcılarının elde etmiş oldukları gelirlerden toplamda yüzde ikilik bir kesinti olmuş olacak. Komisyon olarak da düşünülebilir bu. Bu özellikle S P K'nın ve TÜBİTAK'ın bu süreçler içerisinde harcayacağı insan kaynakları ve altyapı süreçlerine yönlendirilecek buradaki meblağ.
E, toplam e, baktığımız zaman bence çok e, faydası olacak ve e, özellikle ilk başta belirtmiş olduğum gibi o tedirgin e, kullanıcıları, yatırımcıları e, bu sistemin içerisinde daha gönül rahatlığıyla işlem yapmaya e, razı hale getirecek. Burada gene e, en çok merak edilen konulardan bir tanesi mağduriyet durumunda e, kripto varlıklara el konup konulamayacağıydı. Bu, bu da e, yasada çok net bir şekilde belirtiliyor. E, kripto varlık hizmet sağlayıcısının hem e, ortaklarının hem sahibinin hem de şirket olarak hesapları farklı bir havuz hesapta toplanacak. Diğer kripto e, varlık yatırımcılarının e, varlıkları tamamen kendi hesaplarında başka bir yapıda toplanılacak. Başka bir dille değiş, e, söylememiz gerekirse de e, yani herhangi bir e, mağduriyet anında ya da herhangi bir e, kripto varlık hizmet sağlayıcısının bu dengeleri e, kötüye kullanması anında e, kripto varlıklara herhangi bir e, sıkıntı gelmeyecek yatırımcı e, tarafında diyebiliriz. E, genel anlamda e, piyasa metrikleri içerisinde de bunları rakamsal olarak değerlendirmek gerekirse şu anda Türkiye'de çifte hesaplar dahil olmak üzere yirmi milyon civarında kayıtlı bir hesap olduğunu görüyoruz ve toplam tutarı da yedi milyar dolar olarak e, en azından borsalarda görünüyor. E, tabii borsaların dışında da e, kişilerin kendi cüzdanlarına çekmiş oldukları e, kripto varlıkları da katarsak bu rakamların çok daha yüksek olduğunu düşünebiliriz. E, bir de saklama hizmetleriyle ilgili önemli bir nokta var. O da biliyorsunuz bu kripto varlık hizmet sağlayıcılar sadece değiş tokuş gerçekleştiriyordu. Saklama hizmetleriyle ilgili de ayrıca şu anda e, özellikle bankalarımız e, ciddi anlamda devreye giriyor hale gelecekler. E, bankalar da bu sürecin içerisine geldiği zaman özellikle hem güvenlik artmaya başlayacak hem de arka planda e, süreçler daha e, net bir şekilde e, işlemiş hale gelecek. E, bir de saklama hizmetlerini tabii ki almak istemezseniz ya da e, kripto varlıklarınızı kendi tutmak ister, kendiniz tutmak isterseniz yasa bunu da zaten tavsiye eder herhalde. Herkesin kendi kripto varlıklarına kendisinin sahip olup kendisinin hakimiyeti altında oluyor olmasını öngörüyor. E, ama talep edenler ben bu işi beceremem ya da bu e, teknolojik sürecin içerisinde yer almak istemiyorum dediklerinde de diğer e, saklama hizmetlerini sunan e, yerlerden destek alır hale gelecekler. E, hepimize e, artık bu süreçten sonra e, yasa e, yasalaştıktan sonra artık çok daha fazla görevler düşüyor diyebiliriz. E, kavramsal olarak e, böyle toparlayabiliriz bütün yasa sürecini.
Şimdi özellikle bu düzenlemenin de ekosisteme değer e, yaratabileceği bir ortam. Yatırımcıların e, akıllarındaki sorulardan biri de acaba yatırımcılardan vergi alınıp alınmayacağı konusuydu. Düzenlemede, kripto para yasasında buna ilişkin bir düzenleme gelmedi. Yani bahsettiğiniz işte platformlar üzerinden yüzde birlik bir kısmı S P K'ya, yüzde birlik bir kısmı TÜBİTAK e, cephesinde vergilendirilecek. E, yatırımcılar merak ediyor. Ne dersiniz? Yatırımcılar üzerinden bir vergi olacak mı? Onu da hemen sorayım ve şunu ekleyeyim. Bu kripto para yasasıyla, bu yeni mevzuatla, düzenlemeyle beraber e, kurumsal yatırımcının da ilgisinin arttığını görür müyüz kripto varlıklara?
Tabii ki. E, öncelikle ikinci sorunuzdan başlayayım. E, yavaş yavaş tüm dünyada ülkeler artık e, kripto varlıklarla e, karşıt bir yapıda olmayı bırakıp onlarla el sıkışır hale gelmeye başladılar. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz sene başında on Temmuz itibariyle Bitcoin E T F'lerini e, kabul edildiğini görmüştük. E T F'in anlamı ne? Bitcoin'e direkt olarak siz dokunmuyorsunuz ya da o sürecin içerisindeki o teknolojik e, gereklilikleri yerine getirmiyorsunuz. Bir fon olarak bunu fon sağlayıcı şirketler tarafından üzerinden alıyorsunuz. Bu bireyler için hem kolaylıktı hem de kurumlar tarafında kendi bilançoları içerisinde gösterebilmek üzere e, bu yapılara e, çok daha hızlı ulaşabilir hale geldiler e, diyelim. E, kavramsal olarak e, tabii bu e, kurumların haricinde bir de devletler var. Devlet yapısı da çok önemli. Zira bugün e, itibariyle e, Bitcoin'deki düşüş ve piyasanın e, işte yüzde on on beş civarında bir değer kaybediyor olmasının en temel nedenlerinden bir tanesi de devletlerin, özellikle Almanya'nın kendi elindeki yaklaşık on binden fazla Bitcoin'i çıkartarak elinden bu süreçlerde işte on beş, yirmi bin, yirmi beş bin yeri geldiği zaman kendi inisiyatifleri doğrultusunda satarak devlete de bir gelir elde etmeye başladılar. Devletler bunları nereden elde ediyorlar ya da nereden Bitcoin'leri var diyecek olursanız o süreçte de genelde yasa dışı süreçlerde elde geçirmiş olan Bitcoin'ler. Bu da şöyle herkesin kafasında bir canlansın istersek de Amerika Birleşik Devletleri'nde iki yüz yedi bin tane, yani şu anda Bitcoin'in toplam arzının yüzde birinden daha fazlasında bir rakam Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde mevcut. Arkasından Çin geliyor yüz doksan dört bin adetle, sonrasında Birleşik Krallığı altmış bir bin adetle görüyoruz. Sonrasında Ukrayna var kırk altı bin adetle. E, Almanya'da satışları sonrasında şu anda otuz binin altına, yirmi sekiz bin civarına düşmüş durumda. Tabii bunlar da yüksek meblağlarda satış e, getirdikleri için şu anda piyasayı da haliyle düşürüyor durumdalar. E, ilk sorunuza da gelecek olursak vergi süreciyle ilgili de demin de belirtmiş olduğum gibi Mehmet Şimşek bunun e, dillendirilmeye başladığını e, bize gösterdi ve yavaş yavaş e, kripto varlıklara vergi geliyor olacak. Rakam ya da e, sürecin içerisinde nasıl olacak? Bunları e, sadece kripto para ya da kripto varlık olarak ayırıp farklı farklı dilimlerde mi ya da farklı farklı e, bakış açılarına mı alacaklar? Önümüzde bir süreç daha var. O da real world asset dediğimiz gerçek dünya varlıklarının tokenlaştırılması kavramı içerisinde bunun e, yeri nasıl olacak? Yani e, şu anda tahmin ediyorum ki kural koyucular da bunlar üzerinde değerlendirmeler yapıyorlar ama e, fikir olarak e, vergi alınması e, doğacak. Bu arada e, şunu da netleştirelim. Geçmişe dönük herhangi bir vergi olacağını da öngörmüyoruz. O yüzden e, şu an e, yasa çıkana kadar bu sürecin içerisinde bir vergi bulunmuyor diyebiliriz.
Şimdi özellikle e, sizle yaklaşık beş altı ay öncesinde yayın yaptığımızda stüdyoya geldiğinizde Bitcoin E T F'lerini konuşmuştuk. Orası tabii yatırımcıyı böyle heyecanlandıran bir taraftaydı. Şimdi aynı durumu Ethereum E T F'leri üzerinde konuşacağız. Dolayısıyla biraz onu e, değerlendirelim. E, Spot Ethereum E T F'leri ne zaman işlem görmeye başlayabilir? Ne dersiniz, Ethereum tarafında E T F'lerin artık hayatımıza giriyor olması buraya olan ilgiyi daha da artıracak?
Bitcoin E T F'lerini on Ocak tarihi itibariyle kabul etmiştik. Daha önce hiçbir e, kripto varlık E T F'i olmadığı için bizi nerelere götürüp hangi süreçlerde var edeceğini çok net e, öngöremiyorduk. Ama şu anda belirtmiş olduğunuz gibi e, Bitcoin E T F'lerinin e, ardından ikinci E T F e, kim olacak diye bakıldı. O da genel e, kripto varlık ekosistemindeki en büyük ikinci varlık olan Ethereum platformu üzerinde oluyor. E, Ethereum e, E T F'lerin çıkıyor olmasının Bitcoin E T F'lerinden çok daha farklı bir e, açısı da var. Onu da değerlendirmekte fayda var. Zira Bitcoin E T F'leri sadece e, para ekosistemi içerisinde, yani finansal bir yapıda e, gerçekleşiyor ya da yatırımı o düzeyde tutuyorken e, Ethereum E T F'leri e, akıllı sözleşme platformları dahilinde üzerinde yapılabilecek işlemleri e, sınırsıza yakın ve herkese açık bir şekilde sunar hale gelmeye başlıyor. O yüzden de e, Bitcoin'i sadece bir e, para e, bazında e, öngörürsek e, Ethereum tarafını daha çok e, akıllı sözleşmeler ve orada yapılabilecek e, her türlü e, sektörü de belki iş akışını değiştirebilecek yolda, yor, e, yor, e, yordamda e, görür hale gelmeye başlayacağız. E, kavramsal olarak da bu, e, bu açıdan değerlendirilirse belki de Bitcoin E T F'lerinden çok daha e, fazla bir ilgi görüyor olacak Ethereum E T F'leri. E, süreç açısından baktığımızda da e, Mayıs ayı içerisinde e, S E C'ye gelen başvuruların değerlendirilmesi gerekiyordu. E, S E C bunları değerlendirdi. E, kabul edeceğine dair e, bir e, öngörüde de e, paylaşmış oldu. iki Temmuz itibariyle de e, esasında kabul edilmesini bekliyorduk ama arka planda e, süreçlerde e, bu tip böyle e, uzamalar olabiliyor. Yoksa bir e, yol haritasında aksaklık ya da sıkıntı yok. E, ya bu hafta ya da gelecek hafta içerisinde e, Ethereum E T F'lerinde çıkıyor olmasını bekliyoruz. Demin de belirtmiş olduğum gibi Bitcoin E T F'leri öncesinde elimizde herhangi bir veri yoktu. E, bununla ilgili nasıl olacağına dair. Onu da hemen şöyle e, gene e, bizi izleyen değerli izleyicilerimize e, açıklamak gerekirse e, on Temmuz e, itibariyle yaklaşık otuz dört bin otuz beş bin dolar civarında olan Bitcoin e, şu anda e, işte all time high diyebileceğimiz yetmiş üç yetmiş dört bin dolar seviyelerine birkaç birkaç ay içerisinde çıkmış oldu. Sonrasında işte farklı nedenlerden dolayı işte M T Gox'un e, yaklaşık sekiz dokuz milyarlık bir e, Bitcoin geri ödemesi yapacağını belirtmesi, Almanya'nın bu sürecin içerisinde gene demin belirtmiş olduğum gibi satışlarının geliyor olması e, bizi şu anda işte elli dört bin lira kadar indiren bir yapıya denk getirmiş hale geldi. Ama şunu da unutmamakta fayda var. Piyasa Düşüyor diye üzülüyoruz ama e, piyasanın da e, bundan tam altı ay öncesinde e, piyasanın yarı değeri değerinde olduğunu da unutmamak lazım. E, yani yüzde yüz artmış bir <clears throat> piyasadan şu an, şu an bu durumlara gelmiş e, pozisyondayız. E, kavramsal olarak e, Ethereum E T F'lerinin geliyor olması da artık e, halka daha çok yayılmasını, tabana daha çok yayılmasını sağlar hale gelecek. Ve bu da e, özellikle Bitcoin ve E T F ile ilk defa tanışacak insan sayısını arttıracak. O da e, hem e, belki fonlardan kendi bireysel süreçleri içerisinde yatırım yapma e, avantajını ya da <clears throat> bilinirliğini daha fazla arttıracağı için de ekosisteme katkısı olacağını düşünüyoruz. Bir de geçmiş olduğumuz boğa dönemlerinde gördüğümüz şöyle bir özellik var. E, ne zaman e, ne kadar fazla e, altyapıdan yani e, o e, kitleye yönelik e, süreçten daha fazla insan ara, e, bu piyasanın içerisine katılırsa e, boğa sezonu o kadar daha e, alevli ya da o kadar çok hararetli geçiyor diyebiliriz. E, bunu da e, bu önümüzdeki dönemde göreceğiz. Herkesin e, bir hedefi vardı. E, bu Haziran ayı içerisinde yüz bin dolar olur mu diye. E, bu e, tahmin ediyorum ki e, Kasım ya da Aralık aylarına kaldı. Zira e, faiz indiriminin gelmiyor olması artı e, hem e, Amerika Birleşik Devletleri seçiminin Kasım tarihinde oluyor olması, hem Biden'la e, Trump arasında özellikle kripto paralara daha bir samimi yaklaşıp onlara daha sıcak davranıyor olmaları ki özellikle e, Trump'ın bana kripto başkan diyeceksiniz, işte dünyada üretilen bütün e, Bitcoin'lerin Amerika Birleşik Devletleri dışında üretilmesini istemiyorum gibi böyle iddialı cümlelerini de göz önünde bulunduracak olursak e, Bitcoin E T F'leri e, bu boyutu daha da arttırır hale gelecek. E, son olarak da belki E T F konusunda şunu söylemekte fayda var. E, birincisi e, Bitcoin'di, ikincisi Ethereum oldu. Üçüncüsü de hangi kripto varlık olacak diye baktığımız zaman onun da e, başvuruları S E C'ye gelmeye başladı. O da Solana olarak şu anda görünüyor. E, üçüncü gelecek E T F'lerde Solana. E, bu da şunu gösteriyor. E, demek ki oradan bir kapı açıldı. Artık e, belirli bir boyuta, hacme erişmiş olan tüm e, kripto varlıklar içinde biz e, E T F'i en azından masada yer alır halde görüyoruz, görüyor olabiliriz diyebiliriz.
Özellikle Amerika'daki başkanlık seçimlerini de burada kripto paraya yaklaşım süreci de yine yakından etkileyecek diyelim. Trump'ın burada Cumhuriyetçilerin Bitcoin'i benimsediğini ama tam tersi şekilde Biden'ın da şiddetle karşı çıktığı bir ortamı takip ediyoruz diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Evrim Bey, değerli yorumlarınızı bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim Gözde Hanım. Yayınlar diliyorum sevgiler.
Çok teşekkürler efendim. Devrim Danyal bizlerleydi. Kripto para yasasını, son düzenlemeleri konuştuk. Tabii Amerika'daki durumu da değerlendirmeye çalıştık diyelim ve böylece artık piyasa saatini noktalıyoruz ama